Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını çekimlerinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyorum. Dizinin çekimleri artık başladı. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in çekimlerden yeni kareleri paylaşıldı bile arkadaşlar. İşte sizler için yeni bölümün set görüntülerini videomuza ekledik. Herkes on iki Ocağı iple çekecek çünkü bir hafta arayla dizimiz on iki Ocak Cuma akşamı yayınlanacak. Herkes elli üçüncü bölümü çok merak ediyor. Eğer sizler de bu zamana kadar yepyeni kamera arkası görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.